Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Haydi videoya geçelim. HDP Grup Başkan Vekili Ahmet Yıldırım, HDP'nin hala bu ülkenin birliğinin, bütünlüğünün kalıcı onurlu barış temelinde, demokrasi, özgürlük temelinde teminatı olduğunu savunarak, HDP aradan çıktığı anda bu ülkede insanlar birbirini boğazlar, dedi. HDP'li Yıldırım, eş genel başkanları ve milletvekillerinin tutuklanmasının da siyasi bir karar olduğunu ve bırakılmasının da siyasi olacağını kaydetti. Kuzey Irak'ın Erbil kenti merkezli uydudan yayın K24 televizyonuna konuşan HDP Grup Başkan Vekili Ahmet Yıldırım şunları söyledi. HDP Orta Doğu'da sınırların bu kadar tartışmaya açıldığı, kan pazarına dönüştüğü, gençlerin bu kadar ucuz bir şekilde toprağa düştüğü bu dönemde, hala bu ülkenin birliğinin, bütünlüğünün kalıcı onurlu barış temelinde, demokrasi, özgürlük temelinde teminatıdır. HDP aradan çıktığı anda bu ülkede insanlar birbirini boğazlar. HDP aradan çıktığı zaman bu ülkedeki toplumsal kamplaşmanın nasıl şiddet, cebir olaylarına cereyan edeceğini tahayyül bile etmek istemiyoruz. Kaygı duyduğumuz budur. Tutuklanmaları siyasi, bırakılmaları da siyasi olacak. HDP'li Ahmet Yıldırım, eş genel başkanları ve milletvekillerinin tutuklanmasını da eleştirerek, tutuklanmaları siyasidir, bırakılmaları da siyasi olacaktır. Bu saatten sonra biz hukuk marifetiyle arkadaşlarımızın bırakılacağına inanmıyoruz. Yarın Anayasa Mahkemesi bir karar açıklasa veya tek tek yerel mahkemeler bütün arkadaşlarımızı bıraksa da merkezi bir siyasi kararla bırakacaktır, diye konuştu. HDP, adalet yürüyüşünü sürdüren CHP Genel Başkanı Kılıçdaroğlu'na yönelik hükümet cephesinden gelen terör örgütleri ile bir yakınlık var eleştirilerine tepki gösterdi. Grup Başkan Vekili Ahmet Yıldırım, hükümetin görevi, olmayan bir şey üzerinden siyasi üstünlük sağlamaya çalışmak değil önlem almaktır, dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump ile görüşmesine ilişkin konuşan HDP Grup Başkan Vekili Ahmet Yıldırım, Erdoğan'ın nokta koymak üzere gittiği yerdeki görüşme bize göre yan yana 3 nokta ile sonuçlanmıştır, dedi. HDP Grup Başkan Vekili Ahmet Yıldırım, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump'ın görüşmesine ilişkin, Erdoğan'ın nokta koymak üzere gittiği yerdeki görüşme bize göre yan yana 3 nokta ile sonuçlanmıştır, dedi.
HDP Grup Başkan Vekili Ahmet Yıldırım, TBMM'de düzenlediği basın toplantısında, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump ile yaptığı basın açıklamasını değerlendirdi. Yıldırım, Erdoğan ve Trump'ın beden dilini analiz ederek şunları söyledi: görüşmenin içeriğine ilişkin Erdoğan'ın nokta koymak üzere oraya gittiği konulara ilişkin bir cümle dahi geçmemiştir. Bazı cümlelerine ve özellikle de YPG ile ilgili cümlelerini kullanırken Trump'ın gülümsemesi de bizim açımızdan manidardı. Erdoğan, YPG'nin adını anmaya başladığında, izlemenizi tekrar öneriyorum, Trump gülüyordu. Bunun ne anlama geldiğini ben sizlerin ve kamuoyunun takdirine bırakıyorum. Trump, ortak basın toplantısındaki görüşmesini çok kısa tuttu. Orada da Lavrov ile olan görüşmesini anlattı. Erdoğan'ın nokta koymak üzere gittiği yerdeki görüşme bize göre yan yana 3 nokta ile sonuçlanmıştır. Ortak basın toplantısında, buyurun bundan sonrasını siz yorumlayın denilmiştir. Trump, 3 noktayı koyarak, buyurun devam edin demiştir. Bunun sonucu budur ve bizim açımızdan da fiyaskodur. 20 dakika baş başa görüşmek için mi oraya gitti? Dolmabahçe noktasında duruyoruz. Ahmet Yıldırım, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın AK Parti Kongresi'nde Kürt sorununun çözümüne yönelik sinyaller vereceği söylentilerinin anımsatılması üzerine şöyle dedi: Biz, hiçbir zaman bu ülkede, Kürt meselesi başta olmak üzere toplumsal meselelerin çözümü konusunda diyalog, müzakere ve çözüm süreçlerinin işletilmesinden kopmadık. Halen biz oradayız. Böyle bir şeyin başlaması durumunda, sadece söylemler üzerinden değil, niyetlerin açığa çıkması üzerinden hareket edilmesini istiyoruz. Eğer saray ya da siyasi iktidar, başkanlığa giden yolda böyle bir sürece ihtiyaç duyuyorlarsa bu ülkeye yazık ederler. Biz halen, Şubat 2015 Dolmabahçe noktasında duruyoruz. Biz terk etmedik hiçbir zaman. Olması durumunda biçilecek her türlü rolü üstleneceğimizi ifade etmek isterim. HDP Grup Başkan Vekili Ahmet Yıldırım'ın, Cumhurbaşkanına hakaret suçundan 1 yıl 2 ay hapis cezasına çarptırıldığı davada Yıldırım'ın siyasi hakları ile velayet ve vesayet hakkından da men edildiği öğrenildi. Gazete Duvar'dan Özlem Akarsu Çelik'in haberine göre, Cumhurbaşkanına hakaret suçundan yargılandığı davada Muş 2 İnce Asliye Ceza Mahkemesi tarafından 21 Haziran 2017 tarihinde 1 yıl 2 ay hapis cezasına çarptırılan ve cezanın ertelenmesi veya para cezasına çevrilmesi talebi mahkemece reddedilen HDP Grup Başkan Vekili Ahmet Yıldırım'ın, TCK 53. madde uyarınca siyasi ve kamu haklarından yoksun bırakıldığı öğrenildi. Ceza Kanunu'nun, belli hakları kullanmaktan yoksun bırakılma başlıklı 53. maddesinin Yıldırım'ın ceza aldığı bentleri şöyle.
Kişi, kasten işlemiş olduğu suçtan dolayı hapis cezasına mahkumiyetin kanuni sonucu olarak A. Sürekli, süreli veya geçici bir kamu görevinin üstlenilmesinden, bu kapsamda, Türkiye Büyük Millet Meclisi üyeliğinden veya devlet, il, belediye, köy veya bunların denetim ve gözetimi altında bulunan kurum ve kuruluşlarca verilen, atamaya veya seçime tabi bütün memuriyet ve hizmetlerde istihdam edilmekten. G. Velayet hakkından, vesayet veya kayyımlığa ait bir hizmette bulunmaktan. E. Vakıf, dernek, sendika, şirket, kooperatif ve siyasi parti tüzel kişiliklerinin yöneticisi veya denetçisi olmaktan. E. Bir kamu kurumunun veya kamu kurumu niteliğindeki meslek kuruluşunun iznine tabi bir meslek veya sanatı, kendi sorumluluğu altında serbest meslek erbabı veya tacir olarak icra etmekten. Kişi, işlemiş bulunduğu suç dolayısıyla mahkum olduğu hapis cezasının infazı tamamlanıncaya kadar bu hakları kullanamaz.